Gözlerini benden alamayacak. Gözlerini senden de alamayacak. İlk buluşmada unutulmaz olmak pek kolay değil. Ama ben sana öyle bir şey göstereceğim ki hiç gerilmeyeceksin ve ilk buluşmada aklını başından alacağız. Şimdi hemen başlayalım ilk buluşma şekline. Öncelikle şu saçımın önünü ayıracağım. Çünkü oraya ters balık sırt yapacağız. Şu alttaki mısır püsküllerini bir köşeye atıyorum. Buna Egos'un fiber gam ürününü sürüyorum ki saçlarım oralarda elektriklenmesin ve daha rahat örebileyim tabii. Şimdi bir güzel yedirdim. Üçe ayırıyorum bunu. Bak normal balık sırtında bunu alıyordum, buraya koyuyordun değil mi? Şimdi öyle yapmayacağım. Aa, altına aldım. Şunu böyle hafiften kabartıyorum. Bu adımda tel tokalarını sağlam kullan çünkü diğer türlü toplarken kaçabilir örgün. İstersen şöyle daha büyük görünsün diye hafifçe örgülerini açabilirsin. Bu aşamadan sonra topuza geçiyorum. Bir tarak yardımıyla elime toparlıyorum. Yavaş yavaş sakin sakin yukarı doğru çıkarıyorum at kuyruğunu. Egos'un hacim spreyini şöyle sıkıyorum. Saçlarımı spreyden sonra birazcık da elimle kabartıyorum. Şimdi burmaya başlayacağım. Bu taraftan dolayacağım. Hafifçe buruyorum ve genişleterek genişleterek topuzumu yapıyorum. Şimdi bunu arkadan öne doğru tokalayacağım ki şey olsun, böyle havada olsun. Topuzu bu şekilde yaptık ama ben saçı böyle bırakmayacağım. Ufak bir detay eklemek istiyorum, böyle daha rahat bir saç olsun diye. Böyle küçük küçük kenarlardan bebek saçları çıkaracağım. İlk buluşma şeklimiz gördüğün gibi hazır. Sen de yapabilirsin bu şekli, sen de uygulayabilirsin. Gerçekten çok pratik, mutlaka denemeni öneririm. Egos ürünleri hakkında daha fazla bilgi almak istersen Egosçuluk playlistimiz de burada. Tıklayabilirsin. İçindeki şekilciyi sev ve onu Egos'la besle. Eğer yeterince şekilciysen sen de abone ol bence.